Merhaba arkadaşlar, ben Sezai.
Ben de Emre.
Bugün Hunger Games videosu çekeceğiz. İşte öyle. 10 saniye mi ne kaldı? Yok, 20 saniye kaldı da neden 10 saniye kalmadı?
Kask var. İnşallah bu sefer çekebileceğiz.
Yunus sesin gelmiyor, söyleyeyim.
Yemek yiyordum. Yemek bitti.
10 saniye kaldı. Yunus her zaman gibi videoda yemek yiyor.
Oğlum bir alıştıramadım seni şuraya. İşte. Yasin hatırla.
5 saniye kaldı. Yunus ben aşağıdaki sudan aşağı gideceğim. Onları alacağım. Sen de yukarıdakileri almaya çalış.
Boşuna yormayın.
Anlamadım.
Hadi gel başladım.
Hadi başarılar kanka. Aa, al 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 al.
Lan lan hiçbir şey alamadım. Sen aldın de.
Aldım da kılıç yok.
Tamam gel o deliğe gidiyor. Çok
Sen git o deliğe, ben geliyorum.
Git nerede? FPS düştü acayip.
Yunus gördüm seni. Sen gel. Önünde dümdüz ilerle.
Allah FPS düştü. FPS'nin dibine vuruyorum şu anda. Geliyor musun peşimdesin?
Yunus adam dövüyorum ben.
Creeper abi.
Yunus gel yardım et, adamı dövelim burada.
Dur ben şu anda Creeper'la zombiyle uğraşıyorum. Sus. Orada 6, 10, 15 tane chest var burada lan. FPS'nin dibine vuruyorum. Aa kılıç. Zille tahta.
Yunus bana kılıcının olmadığını söyle.
Kılıcım var.
Oley.
Chest'te bir tane demir.
Allah creeper. Allah patlama. Patlama.
Ana ana ana.
Zombi patlamayın bak.
Şimdi peşimde Creeper var. Açın.
Başlayın. Buradaki chest'i aldın mı?
Sana dur oğlum burada birkaç tane chest alamadım. Armor kasıyorum şu anda.
Yunus ben chest. Aha creeper. Yunus diğer tarafta creeper var.
Ne?
Onu öldürsen onu. Elinde adamın elinde iron kılıcı var, öldür şunu.
Sana armor vereceğim, gel şuraya.
Yunus adamı şu şeyi öldürsene.
Hadi gel.
Adam creeper geliyor.
Ne? Bu adam mı lan? Oğlum bu karamış. Git lan. Creeper. Dibine Creeper.
Geber pislik.
Geber pislik. Öl lan artık. Sonuncuyu vuruyorum.
Oha ölmedi mi daha?
Evet.
Al Yunus.
PPT'nin dur lan dur.
Yunus sana kask vereyim, al. Al sana bot.
Açamadım ki. Oğlum ben daha gibi item var şu anda giymiyorum. Tasarruf edeyim.
Yunus, abi bana da chest bıraksan biraz.
Dur ben bir giyineyim de. Şunu giy.
Ben üst kata çıkıyorum. Gel üst katta böyle paylaşırız eşyaları. Yunus bana yayının olduğunu söyle.
Ne? Yay mı?
Yunus sesin gelmedi.
Yay mı?
Evet.
Yok.
Yunus eşya at bana, item atacağım. Armor istiyorum.
Buldum. İki tane tatlı kılıç. O bir tane daha.
Adam bütün chestleri sömürdü ya.
Gel gel şuraya.
Oha. Kılıç ver bana, kılıç kılıç.
Seç ben.
Mutlaka iki tane kılıç çıkmış. Hadi ver bir şeyler.
Chest'e bak, şu solumdaki chest'e bak.
Hangi chest'e buna?
Şuna bak, şu.
Ha tamam, ben aldım o eşyaları.
Al seç beğen giyiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şey var mı?
Şey mi? Şey var.
Ceket.
Ne çek? Yok. Oğlum chest'e bak, ne varsa chest'te.
Abi ceket niye yok?
Chest plate niye yok? Bize niye chest plate vermiyorlar? Abi bize chest plate vermiyorlar. Ben şuralarda dolaşıyorum sen.
Neredesin? Adam bütün chestleri torları resmen 2 dakikada.
Oğlum be, buralarda çok tuzak olabilir. Tuzaklara dikkat edip gideceğim ben. Wow, tuzak.
Yunus bu oyunu kazanacak mıyız?
Evet.
Yunus beni koruyacaksın değil mi?
Evet. Dikkat eder, burada şey olabiliyor çoğunlukla. Tuzak.
Biliyorum. Tuzak da vardır burada, dikkatli ol.
Tuzak vardır değil, tuzak var.
Aa, çıkışı buldum.
Çıkıyor mu?
Ormana çıktık. Orman.
Var mı?
Yunus ejderhaya gidelim.
Yemek lazım.
Gel ejderhaya gidelim. Double chest var onun altında.
Senin ben yemek lazım mı?
Ya iki tane domuz eti var işte. Yemeğin full zaten.
Al şunu al.
Adam altın elma veriyor. Altın elma. Allah. Eşyalar gelmiyor lan.
Alırsın alırsın onları.
Eşyalar çok geç geliyor.
Tamam, yine de geliyor. Gel, ejderha nerede? Ulan ejderhayı aldılar.
Bekle göstereceğim.
Yakar.
Neredesin lan? Hele boş ver, ejderhayı almışlardır bile.
Evet, tuzak var. Tamam oğlum. Yürü gel gidelim. Bana da bir chest plate bulalım ya.
Abi elmas kılıç çıksa burada da süper olur.
Kılıç var mı oğlum burada? Diamond Sword var mı? Aa kale yetkili bir mekana geldik lan.
Yunus kale buldum. Gel. Aha chest. Chest. İlk defa dolu chest bulacak mıyım? Evet, dolu chest ilk defa dünyanın sonu geliyor. Hayret, sen alamadın Yunus. Yuppi.
Ne?
Chest'i sen boşaltamadın, ben boşalttım. Dünyanın sonu mu ne geliyor?
Hayır, hayır. Hayır, ben alacaktım lan pislik.
Ceket var mı Yunus?
Ceket mi oğlum?
Ceket ceket ne böceği?
Ne böceği oğlum?
Lan ceket ceket.
Ben böcek demedim ki.
Ha, yanlış anladım. Sesin zaten çok az bir şey geliyor. Bari biraz.
<clears throat> Şimdi nasıl?
Kötü.
Şimdi nasıl?
İşte. Var ya videoda senin sesin kesin çıkmayacak.
İnternette benim sesim hiç çıkmıyor. Ne yapayım? Kulaklık yeni bir şey alacağım lan, mikrofonu, kulaklık. Bizim arada açılmış.
Ben mikrofonlu kulaklık alacağım zaten bugün ya da yarın.
Beraber alırız lan mikrofon şey bizim arada var ya, yeni bir yer açılmış.
Ha iyi o zaman. Tamam.
Olsun ben ya sonra
Aa chest buldum. Chest. Allah, dolu ceket buldum kendime.
şey diyeyim mi? Kaç kalbim var biliyor musun?
Yunus kaç koruman var senin?
Yüksekten düştüm.
Benden fazladır oğlum.
Yarım kalbim var, altın elma yedim. Yüksekten düştüm, yarım kalp kaldı.
Adamda altın elma dolu yani.
Bir tane daha, bir tane kaldı lan. Oğlum burada hiç chest yok lan.
Allah chest. Oğlum burada bir sürü chest var lan. Hepsi dolu.
Oğlum ben niye bulamıyorum?
Oğlum burada chest yok lan. Ne biçim kale oğlum? Chestsiz kale. Neredesin oğlum sen?
Ben bir yerdeyim.
O da bir şey. Bu bir yerde. Aa, adamın biri dışarı koymuş lan. Oha. Oha! Katliam yapılıyor. Varsa bir şekliniz ne diyeyim? Varsa bir şekliniz kaleye bekleriz.
Yunus artı basıyorum şu an.
Artı mı basıyor?
Evet.
Ne artısı lan?
Ya kılıcı artı bastım işte. Enchant masası buldum.
Neredesin oğlum? Bana lazım 4 levelim. Kılıca 4 level basarım.
Ben de 4 levellik bastım tahta kılıcı. Oğlum bilmiyorum, ben dağın en üst katına çıktım. Yunus sen sana şey vereyim mi? Bak ilk 299 290, bir saniye evin içine gireyim öyle vereyim.
Nerede? Dur lan dur, bir tane ev var burada dur. Bacalı bir tane ev var. Ve ki onun birkaç metre ötesinde bir tane chest vardı boş.
Hayır.
Aa seni gördüm.
Aa Yunus bak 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 bu ev.
Gittik.
Yunus bak.
Tamam la tamam. Ben açayım.
Gir eve.
Çekil lan nerede? Nerede oğlum?
Bak şurada lan. Görmüyor musun oğlum, gözün mü kör?
Ha pampa gözümü kör.
Ya bunun üst katına nasıl çıkacağız ya?
Bir tane zırha basacağım. Darbe bir.
Benimki ne biliyor musun? Bind of her.
Yok.
Biz Yunus bir saniye vurayım mı? Ateş var mı diye merak ettim.
La dur lan. Söyle sen enchantları söyle ben sana söylerim enchantları.
Bak diyor ki bana bane of ne?
Artopos mu? Bane of Arthropos mu?
Anlamadım.
Ya örümceklere karşı daha iyi vuruyor ya. Tek o mu var?
Aynen öyle. Başka levelim yok.
Gibi. Bane of Arthropods şey örümceklere karşı.
Burada hiç chest yok mu ya?
Oha lan. Lan. Lan tanrı işareti var lan. Var vuruyoruz pampa. Pampa gel pampa çıkacağım.
Yunus. Aha chest yine chest yine dolu.
<laughs> Ne lan bu?
Yunus adam var. Bekle Yunus, sen misin o?
Not found. Hadi gel çıkıyoruz.
Yunus artı işaretine niye çıkıyorsun lan? Aha chest. Yunus bana bırak onu. Yunus benim o. Yunus. Yunus.
Çıkabilirsin.
Yunus. Ben aldım. Ya balık var içinde. Boş ver balığı. Ne yapacağım balığı sen?
Pampa intihar edeceğim.
Yunus bak yapma öyle şeyler. Kılıcını bana ver, istediğin gibi ölebilirsin. Yunus bana yayının olduğunu söyle.
Ya yok ama ok var. Ejderha neredeydi lan? Ejderhaya göre çıkmadı ya bize. Normalde çoğunlukla ejderha gideriz. Nerede lan ejderha?
Aynen he.
Kesin ejderhayı almışlardır ya.
Ejderhayı bulamadık lan.
Oğlum biz ne kadar yüksekteyiz lan. Aşağısı görünmüyor ya, görünüyor.
Ben bir de kısayla oynuyorum yani düşün.
Oo. Pampa ben buradan suya atlamayı deneyeceğim.
Su var mı? Dur dur bekle. Allah ben sıkıştım buraya. Bak bu bak yapacağım bak.
Ben aşağı atlaya atlaya gidiyorum.
Abi nasıl attın?
Adam direkt kafama atladı ya. Kaldık. Aa, chest gördüm.
Allah. Ben su var aşağıda da atlamaya deneme sakın, ölürüz.
Dur dur, şurada chest var.
Allah, öldüm.
Lan senin ben beynini... Ya şaka mı çocuğum sen?
Hayır.
Dur. Aha aşağıda adam.
Yunus ben hala oyundayım lan. Aa ölmedim. Yeniden doğdum. Ölmedim.
Subhanallah. Bu da mı tesadüf? Korktum lan.
Öyle bir bak tam düşerken altın elma yedim, yeniden doğdum.
Aynen lan. O neydi lan? Altın elmanın gücü.
Lay lay lay. Ama altın elma yedim, yeniden doğdum abi. İki kalbim vardı. Tam lag oldu bak, lag oldu, yere düştüm. Canım gitmedi. O sırada altın elmayı yedim. Yeniden doğdum. Aha yay buldum Yunus. Gel yay vereceğim sana.
Aşağıda adam gördüm. Ben de senin itemlerini al zannettim. İtem göremedim. Tam senin...
Yunus al sana yay.
Ver lan bana yay. Yayın bile duruyorlar.
Abi ne kadar ballıyım bugün. Al.
Benim her zaman gibi kılıcım 1'de, yayım 2'de. Yani yayı, yere duruyordu. Ok var mı?
Var.
Aa, çok chest oluyor lan.
Ne?
Geçen hatırlıyor musun? Burada çok chest oluyor. Geçen hatırlıyor musun? Full kılıç arıyordum. Kılıç bulamamıştım.
Yunus onu bana bırak. Yunus benim o.
Hayır benim. Allah sana zırh. Al sana zırh.
Yunus lagın gücünü yaşadık az önce.
Lagın gücü la. Ya. Geçen kılıçla armor arıyordum buralarda. Buralarda çok chest var. Bulamamıştım. Ayı gibi de yemeğim vardı. Şurada suyun altında bir yerde olacaktı.
Yunus balık. Balık mı lan bu ne? Balina mı balık mı? Ağaç. Buraya kimse gelmiyor mu abi ya?
Yok lan, buralar çok ıssız bir yerler ha. Burada bir sürü chest var lan. Geçen diyordum ya ben sana bir kılıç bulamadım falan diye.
Evet.
Orası buydu. Orası bu efsaneydi. Balina lan bu. Bak gördüm suyun altındaki chest.
Yunus içerideki chestlerin çoğu boş.
Yok. Ayı gibi chest var burada.
Ama hepsi boş. Buraya gelmişler.
Buradan çok... Yok lan, ne boşu. Ben
Çoğu boş abi. Balinanın içinde hepsi boş.
yerleri niye dolu lan bu?
Ya da sen mi boşaltıyorsun hepsini?
Yok ben balinaya girmedim ama buraların hepsi dolu. Yok bu da boş. Bu da boş. Ya
Yarısı boş, yarısı... Altın çocuk oldum ben. Şuraya bak.
incecik
Yunus altın kafalının olduğunu söyle bana ne olur.
chest'e bırakmıştım.
Aa chest'e bak suyun altında.
Lan geçen ben burada kalmıştım lan. Buradan çıkamıyorsun ben daha. Lan
Yunus altın çocuk oldum. Bana altın kafalık ver.
sen altın çocuk değil, altın velet oldun lan. <laughs>
<laughs>
Gülmene
Yunus geçen burada ben bir sıkıştım. Bug'la zor çıktım. Neredesin lan?
Evde.
Balenaya gel. Ters çevrilmiş gemi gibi olabilir.
Adam var, adam var, adam var. Adam var, ölüyorum. Ölüyorum.
Kaç.
Nereye geliyorum?
Neredesin abi, neredesin?
Burada. Balinanın oralardayım.
Ben balenanın oradayım.
Ben de balinanın oradayım. Sana doğru kaçıyorum.
Ha gördüm, tamam gel. Nerede adam?
Arkamda.
Yok adam. Ya yalancı.
Vallahi Kur'an aa geliyor lan, geliyor lan, geliyor lan. Ok atıyorum. Baktan vuramıyorum, kaç. Okla vurdum.
Ölüyorum.
Kaç sen kaç, ben vuracağım şimdi ona. Sana kılıç
Yunus adamı oyala, yemek yemeyi unutmuşum abi ya.
çıkıyor. Lan biz savaşıyor. Altını kolunu kırdım bunu çocuk. Sen kime vuruyorsun lan?
Yunus döv onu. Yunus ölme bak.
Okla vurdum lan. Okla vurdum.
Öldü mü?
Evet, okla vurdum lan. Aa sen demir kafalık çıktı. Yok lan, o bana çıktı.
İtem ver, item item item. Iron kılıcı ver ilk önce bir kere.
Al lan şunu al. Al, al sadaka. Al şunu da al. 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 Şunu da al.
Yuh lan, çöplerini attı adam.
Yemek de vereyim, dur al şunu. Şunu al. Şunu da al.
Abi eşyalar gelmiyor. Ya Yunus bak çöplerini atma.
Çöp değil lan. O 20 tane dokum olmuş. 8 tane Ender Pearl var lan. Al şunu.
Lan abi şey gelmiyor. Eşya, itemler yok, gelmiyor.
Gelir gelir hadi.
Bekle bari itemler gelsin.
Birazcık öne doğru git. Artık o kadar zenginim ki altın yemekler yiyorum.
Altın avuç yedin diye.
Oha, chest'i nereye saklamışlar? Yuh. Abi. Aa yemek yemek. Ulan hep yemek istiyorum.
Ya chest açılmıyor ya.
Gel gel, ben şimdi chest'e falan koyayım bunları.
Aynen chest'e koy, alamıyorum.
Hangi chest'e koyayım ben? Gel, geliyor mu?
Yunus şu yukarıdaki chest'e koyabilirdin.
Acayip lagsın sen şu an, hareket etmiyorsun.
Arkandayım ben şu an.
Ben şu chest'e koyuyorum, görüyor musun beni?
Evet.
Ben seni tabii olduğun yerde kal.
Chest açılmıyor abi, lag oldu bende.
Ya of, güzel hadi ya. Koydum bak.
Abi ben lagım. Yunus okla vurdun lan beni.
Nereden biliyorsun oğlum sen? Ben bu itemleri alayım bari.
Ben yanındayım şu an senin.
Oha. Gerekli güzel iş alayım. Gerek almayayım.
Neyse ben de bir gideyim bari.
Tamam. Aha.
Artık peşinden gelirsin.
Yunus sadece ikimiz kaldık lan galiba.
Yemin et bakayım. Yo, değiliz. Sanırım bir kişi daha var. Olması lazım.
Yunus onu öldür öldür, ondan sonra ben çıkarım.
Sen şimdiden çık istiyorsun. Şaka. Videoda mıyız?
Evet oğlum, videodayız. Bendeki lagın kralını videodakiler de görecek.
Videoyu
İzleyenler daha doğrusu. Ses açılmıyor abi, nedir ya? Nasıl bir lag bu?
bana izletecektim normal. Hiç laf yoktu lan.
Oo.
Aa, ok buldum. 25 tane okum var.
Yunus itemlerimi alsam alır mısın lan?
Evet.
Yunus beni öldür bence, itemlerimi al.
Spider. Kafasına ok geçirdim ben.
Yunus beni öldür, itemlerimi al.
Hayır. Seni öldürmeyeceğim. Öldüremem seni. Elim gitmez oraya. Elim mouse'a değmez. Ben de var ok.
Yunus ben galiba lag'dan doğdum.
Adam var. Ulan ok. Ok. Okla bir kere vurdum. Oha. Enchantlı lan bu da. Bu da enchantlı. Vurayım lan kafana kafana. Kafa bir savaşıyoruz. Lan lag oldu. FPS düştü. Ok.
Kaç.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. FPS'nin dibine vurdum.
Yunus double chest buldum lan burada.
Dur ya, arkamda adam var, sen double chest diyorsun ya. Oğlum kazandım.
Kazandın mı?
Evet.
Ben de hala iki kişi oldu, iki kişi gözüküyor.
Ben nasıl öldüm o zaman?
Ben map'tayım X'de. Oyunu sen kazandın da. Sen bana hani ok attın ya, ben o sırada öldüm.
Aa, yemin et.
Lag kralıyım ben. Ben oyundan çıkmadım, ben oyundayım şu an.
Video.
Arkadaşlar ben oyunu Yunus kazandı daha doğrusu oyunu. Oyunu kazandık yani, yanlış anlamayın.
Birazcık da konuşma yapalım. Survivor serisi çekeceğiz.
Aynen öyle. Hatta ben bir tane server map buldum.
Lan
Belki onu çekeriz. Sürpriz map olsun.
ben konuşacağım. Survivor serisi çekeceğiz. Koray bilmiyorum. Koray'la konuşabilirsek gelecek. Gelir mi lan Koray?
Gelir ya, survival seviyor Koray.
Gelir Koray da. Sonra daha ne diyeyim lan? Ben de videolar çekeceğim. Çekeceğim ben de videolar yani. Tek Sezai'yi çekmeyecek. Ha bu arada
Ben de zaten Yunus ben ortadayım şu an. Yuppi, çok mutluyum.
ilk videomuzda şu an ilk videomuzda herkes bize Nodus dedi. Bizde Nodus falan yok.
Ben
Geçen oynuyoruz işte. Sezai yok. Videoyu alsaydım asıl Nodus'u görürdünüz. Adam beni yumrukla demir setim, demir kılıcım adam da demir set bir tane tahta kılıçla beni öldürdü. Nodus asıl o. Yani bizde Nodus yok, bunu bilin.
Açıkçası konuşuyorum. Evet. Video kaç dakika olmuş?
Ya bilmem, bayağı oldu, 15 dakika falan oldu ya.
Olmamıştır ya. Bak bir.
Bir saniye. Gözükmüyor.
Ne?
Nereden bakılıyor ki oğlum bilmiyorum.
Geçen videoda baktın ya Ergen.
O farklı bir şeydeydi.
Facecam mi?
O Happy 2 mi öyle bir şey, Happy Jam 2 mi öyle bir şeyle çekiyordum o yüzden.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. 3. bölüm. Diğer bölüm Hunger Games olmayacak. Ya Survival olacak ya da Skyblock falan oynayacağız. İki kişi.
Öyle işte.
Olabilir ama ondan sonra Hunger Games'i birazcık yavaşlatacağız. Sırayla gelecek seriler. Bir gün Hunger Games, bir gün Survival, bir gün Skyblock falan öyle gelecek. Like falan atmayı unutmayın, yorum atmayı, bitir lan videoyu.
Bitiriyorum videoyu.
Dur dur.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.